yirmi sekiz Mart Pazartesi günü günlük burç, burç yorumumuza hoş geldiniz güzel takipçilerim. Ay Kova burcunda ilerliyor. Duygusal yönümüzle alakalı ani gerginlik, huzursuzluk ve ilişkimizle ala-, alakalı noktada çok ciddi gerginlikler yaratabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar daha, e, duygusal, e, yoğunluğunuzu alt evrede içsel dünyanızdaki karmaşıklıkları çözmeniz gerekiyor. Biraz içsel dünyanızı disiplin ederseniz kariyerinizle alakalı noktada karışık oluşan evraklar, işlerle alakalı gün içerisinde bazı pürüzleri daha rahat çözeceğiniz gözüküyor. Ama tabii ki kendinizi çok fazla şımartmak isteyebilir, kendinizi çok motivasyonunuzu arttırmak iste-, isteyebilirsiniz. Bu sizin için doğru bir karar. Çünkü siz hak edilen başarıyı, hak edilen evreyi aydınlığa iteceksiniz. Ee, evli çiftlerimizde bu ara eş ve taşınma konuları çok daha yoğun olacak ve bu yüzden, e, telaşlı bir ev haftamız söz konusu yani. Sevgili boğalar, Ay Kova burcunda ilerlerken pazartesi günü özellikle çalışma arkadaşlarımız, ekip, ekip arkadaşlarımız da çok ciddi zorluklar yaşayabilir ve bu noktada kendimizi göstermekte çok büyük bir çaba harcayabiliriz. Yöneticimiz, ortaklı çalışmalar, yaşayacağımız krizleri sabah saatlerinde başlayıp akşam on beşe kadar bu gerginlik ciddi anlamda devam edecek. Akışa bıraktığınız takdirde, e, buradaki insanların gergin suratlarınızı, e, suratlarına bakmadığınız sürece başarınız ve, e, çözülmesi gereken işlerde daha büyük rahatlık söz konusu olacak. Geciken bir ilişkiniz, bir türlü tamamlayanmayan, tamamlanmayan bir duygunuz varsa bu dönem görü-, görüşme zamanı, bu dönem kendinizi duygusal olarak hayata daha belirgin noktada bakmanız lazım. Çünkü sevgi ve aile içerisinde yaşanan öfkeler sizi çabuk sinirlendiriyor ve bu sinirler hem ilişkinize hem de iş hayatınıza zarar veriyor. Mahkemelik konularınız, hakaretler, karmaşıklıklar yaşanabilir. Dikkatli olmanızı öneriyorum. Sevgili ikizler, pazartesi günü özellikle Ay Kova burcunda ilerlerken, e, sizin önünüze güzel fırsatlar, yenilikler, güzel oluşumlar sunulacak. Özellikle devamlı seyahat ediyorsanız, daha detaylı işler içerisinde yer alıyorsanız, görüştüğünüz kişiler, e, ve yapacağınız anlaşmalar size çok büyük kazanç ve aynı şekilde yeni teklifler, yeni oluşumlar size mucize yaratacak ve yer değişimi, devletle alakalı bağlarla ilgili toparlamak istediğiniz birçok noktada da büyük bir rahatlığınız var. Sevgili ikizler, duygusal yönümüzde yenilenecek, şifalanacak aşklara doğru gidiyorsunuz. Yani duyguyu bazen yanlış anlayabiliyoruz ve kim doğru kim yanlış seviyor diyorsanız bu dönem yaşadığınız ve uzun süredir oturtamadığınız ilişki sizin için doğruya doğru ilerliyor. Yalnız sizin araç konumunuz, yatırım konumlarımızla alakalı telaşlı kararlar verebilir. Gün içerisinde yanlış paraları aktarabiliriz. Aman dikkatli olun. Sevgili yengeçler, Ay Kova burcunda ilerlerken Sizin içsel ruhunuz, kendi duygusallığınızı geliştirmek, e, kendi maddi evrenizi daha güçlü, e, daha güçlü tutumlar, önlemler, kazançlarımıza bir hedef koyma, hedeflediğimiz noktaları daha net bir şekilde belirleyeceğiniz güne başlıyorsunuz. E, kendinize hani başarı çekmek nasıl bir enerjiyse, yani deriz ya başarıyı nasıl çekeceğiz, bu nasıl bir enerji derseniz, sizin için gün içerisinde yapacağınız enerjiler sizin başarınıza, atılması gereken imzalara ve yurt dışı ile alakalı eksik noktalarınıza bulmanıza yardımcı olacak. Ortak işbirliği içerisinde olduğunuz dostlarınızla güzel bir akşam sohbeti ve akşamüstü ailenizle geçireceğiniz muhteşem yemek size daha sevgiyi, daha duyguyu ön plana çıkartacak. Bu ara takıntılarınız oluşabilir, alerjik reaksiyonlar gösterebilir ve insanların sözlerine biraz daha kafaya takabilirsiniz. Doğru uykuya ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Sevgili aslanlar, Ay Kova burcunda ilerlerken çevremizde birçok insandan destek alacağımız, özel dostlarımız, yakın çevremiz, yakın, kendimizi yakın gördüğümüz noktalarda birçok noktada kendi yaşamımızı, kalitemizi daha ortamları güçlü, daha e, hedeflediğimiz noktalara doğru ilerleyeceğiz. Dönem dönem hani istemediğimiz insanlarla diyalog yaşarız ya iş çevresinde, kalitemiz mi bozuluyor? Ya da bu, bu bana dost mu, düşman mı? Evet, bu ara bunlardan kenara çekilin. Çünkü iş konusunda seçilecek bir dönemdesiniz. Doğru kararlar, doğru süreçte atılacak her imza size çok büyük bir başarı e, gösteriyor. Yalnız duygusal olarak özellikle ilişkimizde bazı yalanlar, bazı e, toparlanması gereken noktalar var. Bir an önce bu ilişkiyle yaşadığınız krizleri ya da cep telefonu, maillerle alakalı krizleri çözmeniz gerekiyor. Bu son zamanlarda şiddetli baş ağrınız olabilir. Dikkatli olunuz. Sevgili Başaklar, Ay Kova burcunda ilerlerken e, birçok alanda yeni iş teklifi, beklentilerinizin içerisinde olduğu anlaşmalarla ilgili öğleden sonra yapılacak atılımlar, gerekli bağlantılar çok sağlam bir şekilde hem başarıyı hem de kurduğunuz hayallere doğru ilerleyeceksiniz. Biraz sosyal çevrenizde başarısız olabilir, kimseyle diyalog yaşamak isteyemeyebilirsiniz. E, çevrenizdeki insanları yavaş yavaş gerçek yüzlerini gördüğünüz için kendi noktanızı tam anlamıyla geride ve kendi sessizliğinize bürünebilirsiniz. Özellikle özel hayatınızda nişanlı, sözlü, e, sözlü ya da aile tanıştırılan çiftlerde çevredeki insanların etkisinde kalabilir. Karşı tarafla aram iletişimler bozulabilir. Evli çiftler için ufak tadilat, yenilik, yeni dönemler uyarısı veriyor. Bu da size gayet evinize, enerjinize iyi gelecek diyorum.
Sevgili teraziler, Ay Kova burcunda ilerliyor. Enerjiniz muhteşem, kahkaha atın, kendinize gülün. Başla, başlatmak istediğiniz işler için sağlam avantajlar. Yani iyi çözümler, çözümlenmesini istediğiniz birçok şeyin hayatınızda verimliliğini alacağınız. Hayır bu iş benim olmayacak derken bu iş sizin olacak. Zararsız bir gün değil, karlı bir güne uyanış yapacaksınız. Düşünceleriniz, seçiminiz, kararlarınız sizin için hem dikkatli olmanız gerekiyor hem de sizin için çok doğru bir günü sergiliyor. Akşamüstü öğleden sonra yeni iş görüşmeleri niyeti olan bazı terazilerde olumlu cevaplar, doğru oluşumlar yaşanacak. Yeni yer düşünceniz varsa da hayırlı olsun. Çünkü harita diyor ki burada yenilikler var, yeniliklere açık olalım. Duygusal olarak da özellikle e, ilişkimizle ilgili sert konuşmalar, ta- tavır ve agresiflikler ilişkiyi yormaya başladı. İlişki terapisti ya da birbirinizin eksik noktasını bir an önce çözmeniz lazım. Bu ara çocuk düşünen çiftlerde tedavi söz konusu kararı olabilir gün içerisinde. Sevgili akrepler, Ay Kova burcunda ilerliyor. Hedef, amaç, e, adım adım, yavaş yavaş bulunduğunuz alanda kendi ortamınızı belirlemek, kendinizi doğru ifade etmek, yanlış konuşmaları düzeltmek ve e, iş alanınızdaki yöneticiniz, patronlarınızla gergin noktayı yumuşatma. Yani konu ve işinizle ilgili her şeye dikkat çekilecek. Bu dikkat sizin için başarıya, e, maaşınız, konumunuz, belirsiz giden noktayı daha rahat bir akış sağlayacağınız gözüküyor. Yalnız çevrenizi yeniden biçimlendirmek isteyebilir. Dost düşman ayrımı yapma kararı içerisinde olabilirsiniz. Ve ev konusunda da bu ara evde tüm eşyaları atıp yepyeni bir enerjiye geçmek istiyor olabilirsiniz. Parasal evrede bazı sıkıntılarınız var. Beklediğiniz paralarla ilgili olumsuzluk düşünürken sürpriz paralar hanenize girecek ve bu da sizin için daha güçlü, daha doğru adımlar atacağınızı gösterir. Sevgili yaylar, Ay Kova burcunda girerken yaşam enerjiniz aktif, hayata planladığınız birçok şey hem tesadüfen hem de kader dediğimiz çizgilerde karşılaşma var. Pratik zekanız, kıvrak zekanız birçok şeyin üstünden geçirecek. Evet zor, toplantı, konuşma, iletişim o kadar yoğun olacak ki ben nereye düştüm Allah'ım diyeceğiniz bir günü ama siz bunu rayına, sistemine en verimli şekilde tut, koyacaksınız. Yeter ki inandığınız ekip, arkadaşlarınız size gerginlik yaratmasın. Birden nevriniz döndüğü vakit hiçbir şeye konsantre olamıyorsunuz. Hadi enerjinize devam edelim. İlişki konusunda da ilişkiyi nasıl bitirmekle ilgili, e, yol çizmekle ilgili kararsızlıklarınız var. Kalbiniz ve ruhunuz başka noktaya doğru akmaya başladı. Bu ilişkiden hani kopmak istiyoruz deriz ama incitmeden bunu bir an önce ilişki terapistliği, karşı tarafı da doğru toparlayarak yol almanız gerektiğini söyleyebilirim. Bu ara boşanma konuları hanemizde daha aktif olabilir. Dikkatli olmanızı öneriyorum. Sevgili oğlaklar, Ay Kova burcunda ilerlerken daha sürekli hareket ettiğiniz noktalarda Daha e, sağlam, daha sizi mutlu edecek başlangıçlar. Özellikle ilişki hayatımızdaki yaşadığımız e, kavgalar, gürültüler, gerginlikler bitmiş olacak. Siz daha böyle e, zor dönemi geride bırakıp daha kıvrak fikirler ve sosyal çevrenizle de kahkaha atacağınız, daha gü- güvende olacağınız alanlarda yer alacaksınız. Araç bakımı, araçla ilgili almakla ilgili araştırmalarımız gün içerisinde yoğunlaşacak. Ortak bir dostumuz ya da ortaklı fikrimiz olabilir. Bununla ilgili noktada da başarılarınız aydınlıkta. Hiç endişe etmeyin. Sizin kapılarınız, fırsatlarınız size güç katacak diyorum. Bence size şöyle demek istiyorum. Ee, sevgili oğlaklar, hayal ve hayalimdeki mustakil eve yavaş yavaş gidiyorsunuz. Kredi borçlarınızla ilgili tedirgin olmayın. Gün içerisinde bazı bankalar mahkemelik konularınızı doğru avukatlara çözdüğünüz vakitte aksi bir problem görmüyorum. Sevgili kovalar, Ay Kova burcunda, yani sizin enerjinizde ilerlerken ortamda hayal gücünüz, ruhunuz, enerjiniz, e, istekleriniz tüm gün içerisinde gerçekleştirecek. Bu ara böyle estetik yaptırayım, oramı gerdireyim, buramı gerdireyim, spor yapayım. Yani çok fazla kendinizle alakalı projeler, kendinizle ilgili planladığınız birçok şeyin içerisinde yer almak isteyeceksiniz. Bu da size keyif verecek. Yalnız bu ara iş konularınızla ilgili farklı teklifler var. Hani cesaretiniz yoksa ve bulunduğunuz noktada siz artık iyi bir konumda kendinizi hissetmiyorsanız sizin için adımlar hayırlıdır. Cesaretinizi toplayın. Yeni başlangıç, yeni oluşum size güç katacaktır. Hiç korkmanıza gerek yok diyorum. Yani doğru adım, doğru karar. Özel hayat konusunda da bize ait verilen vaktin dolduğunu düşünüyorsanız yeni ilişkiler, yeni heyecanlar çok fazla var. Hadi gözünüz aydın. Sevgili balıklar, Ay Kova burcunda ilerlerken biraz hani duygusal açlığımız olur ya, düşüncelere, derinlere, e, kendimizi biraz bırakmak isteriz ama akıcı evrede bile güvensiz hissederiz ya, gün içerisinde bu konularda kendimizi böyle cesaretimiz, e, kendimizi ifade edememe gibi, e, özellikle on ikiye kadar böyle bir gerginlik e, noktanız olabilir. Ama e, çevrenizdeki insanların bakış açısı, sizinle konuşma şekli o kadar öğleden sonra motivasyonunuzu arttıracak ki kendinizi savunmaktan bırakıp daha özgür konuşmalar, e, iş telaşı e, ve hani iş yerindeki gergin insanlarla yaşadığınız birçok şey sakinliğe doğru çıkacak. Bu ara yolculuklar, yeni fırsatlar, yeni oluşumlar size renk katabilir. Özellikle yurt dışı yerleşimi düşünen ve son birkaç aydır uğraşan balıklar için olumlu konuşmalar, yurt dışından emlak satışı, emlak satışı yapıyor olabilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili bağlantılarınız olabilir. Bunlarla ilgili kapılarımız hayırlı gözüküyor. İlişki konusunda da kendinize ait planladığınız alanda zorluklar içerisindesiniz ve ekonomik olarak çok zor olduğunuz için karşı tarafa bunu izah etmekten korkuyorsunuz. Biraz daha açık konuşursanız, karşı tarafın da bakış açısını değiştirirseniz muhteşem ilişkiniz doğru noktada. Bir de ayrı çiftler için güzel yeni düşünceler, birbirimizi tekrar deneme evresine girebiliriz. Mutlu pazartesi günleri, Allah'a emanet olun.